Su altı aydınlatmalarımızı takacağız teknemize. Şöyle. Necat abi. Bunları nereden takacağız? Kablomuz şurada aşağıda kaldı. Kabloyu versene Necat abi. Şöyle yanmaz bir kablomuz var. Açtık, bu altı metre olması lazım. Biraz kalın aldım.
Yanıp yanmadığında denedik.
He, yanıp yanmadığını bilmiyorum. Şuradan tabandan geçirip iki tanesini şuraya, şu tarafa, bu yana iki tanesini arkaya takmayı planlıyoruz. Toplam dört tane. Takarken de size nasıl taktığımızı videosunu çekeceğiz inşallah. Necat abi. Nasıl takıyoruz? Buradan kılavuzumuzla Necat abi. Buradan gitmeyecek. Şuradan gidecek kenara. Şuralarda kablo kanalları var. Boş. Necat abi. Şuradan elimizi uzatıp alabiliriz diye düşünüyorum. Alamadık. Durdur istersen Necat abi onu. Abi. Kabloyu buradan şöyle geçirdik. Şuraya. Heh. Kılavuzumuz bu. Buradan buraya. Akülerimiz şurada. Şu kısımda. Buzdolabını şöyle şuradan alayım, ben sana göstereyim. Bizim alamayacağız. Şuraya koyalım. Buzdolabımız. Şuradan şöyle şuraya akülerimize getireceğiz. Akülerimiz burada. Sigorta kontrol panelimiz var orada. Aslında buradan alsak daha iyi olur. Nereye bağlayalım biliyor musun bunu? Evet abi. Şu e, lambalara bağlayalım. Şuradaki şu iş lambaları yok mu? Havuz. Onlara bağlayalım. Yani buradan alsak daha iyi olmaz mı?
Yani yani aynen.
Abi.
Aynen.
Aynen öyle yapalım. Bu sigortadan vazgeçtik. Nereye bağlayacağız? Şurada gel de. Burada on iki volt prizimiz var şu. Ondan alacağız. Ona karar verdik. Elektriğini. Yani enerjisini. Kablomuz şu. Yanmaz. altı milim. Siyahını bulamadım. Sadece kırmızısını kullanacağım artı eksi.
Bir saniye şunu tut dayı. Şuradan şuradan çekemeyeceğiz. Şuraya şöyle yapayım da. Bir saniye sen tut böyle. Şöyle ben çekerim. Heh. Çekiyorum. Geldi buraya. Tamam. Böyle. Şimdi tutabilirsin burayı. Burada ucu artı eksi. Şöyle. İkisini de kırmızı kullanacağız. Siyah bulamadım. Yanmaz bir kablo bu. Şimdi. Bak. Kabloyu çektik. Artı eksi ikisini de kırmızı kullanacağız. Tekrar söylüyorum. Çünkü siyahını bulamadım. Şuraya tut. Hayır. Böyle bak buradan. Şu dipten şöyle karşıya geçeceğiz. Bir tanesini şu arkaya, bir tanesini şu yan tarafa takacağız. Bir tanesini bu yana, bir tanesini bu arkaya. Kablo biraz uzun gelecek dediğim gibi. Olsun. Yani buradan arkadan geçeceğiz. İçinden bir daha bakalım şuna. Şurası. Kablo buradan geçer mi rahat? Evet. Bir tanesi buraya. Böyle. Şöyle yapsak değil mi? Aynen. Nerede diğer lambaların? Kablosuna bakayım. Heh. Aküye dayandı herhalde. Değil mi? Aynen aküye dayanmış. Dur. Bunu bir çekeyim şuradan. Dur. Burası. Diğeri de şurası. Kablolara bakıyorum ama. Tamam. Hemen aynanın olduğu yer şuraya. Ha, iyi mi burası? İyi. Bu da tamam.
Bunu böyle buraya. Son. Eline dikkat et. Geldi mi? Bir saniye. Kablosunu çekiştiriversene sana doğru, ben sokayım. Tuttum kabloyu. Gönderdim.
Onlar gelsin.
Gidi geliyor.
Gelsin.
Tamam. Bu da tamam. Son.
Son, iki, üç var arası. Onları tamam.
Şimdi kabloları soktuk ama silikondan beraber sokacaktık. Neyse bir daha çıkartırız, silikonlarız.
O işler bana bırak.
Tamam. Biri şurada. Biri orada. Biri burada. Biri de burada. Aynen böyle olacak. Şöyle yapalım o zaman. Heh. Şöyle. Bolcana. Vida da atmayacağız. Sadece arkadaşlar fazla delik yaratmamak için teknemizde atıp bırakacağız. Şey, silikonu basıp geçeceğiz. Vidalarını atmayacağız.
Şöyle. Tamam. Yeterli. Şu kabloyu da yapalım. Kabloyu da yapacağım abi. Dur. Parmağından göster. <laughs> Gerek yok Necati abi. Sıyrılıyor çünkü zaten. Evet abi yapsan da sıyrılıyor abi. Deminki öyle oldu. Onu onun için içeriden bir daha yapacağız. Şöyle. Bence gayet hoş oldu. Hemen kaldıralım şöyle. Bak. Çekiyor. Bas. Gaza bas gaza. Ha? Şöyle hemen. Deminki gibi. Evet. Şuradan şöyle vidalarla hemen. Kenarlara şuradan bolca şöyle. Vallahi bu silikonlar da ucuz falan değil, pahalı. Bir de bunun üstüne akvaryum silikonu kullanacağız kenarlara. Tekrardan. Kenarlara bir daha sürelim deminki gibi. Şöyle. Yapışsın oralarda değil mi? Tamamdır. Şimdi şuraya biraz daha sıkalım. Kaldıralım, yapıştıralım. Necati abi de çekimde. Altlarına bakmışlar. Hı. Son tur son şans. Bu. Silikonu vallahi böyle sürüyoruz. Silikon fabrikamız var. O da suyunu çekmek üzere. Evet. Ver coşkuyu.
Son lambamız da bitti. Su altı lambası. Normalde şuraya takmayı düşünüyorduk ama şöyle şu çapta ee, satış yapan bu işin piri arkadaşı aradık. Suya yakın olması gerekiyormuş. Kapalı devre olduğu için. Yani suyla soğuması gerekiyor biraz. Buraya taktığımızda yani bir saatte bir iki saatte bir bakmamız gerekiyormuş. Isınıyormuş. Onun için suya biraz yakın olacak. Su kesiminin hemen üstüne taktık. Böyle bu şekilde. Diğerleri de aynı. Böyle. Gördüğünüz gibi. Su kesiminin hemen üstüne taktık. Bunlar biraz su kesiminin altında kalmış olabilir. Olsun. Şunlar yalnız su kesiminde falan sıfır. Şu da aynı. Böyle şimdi bunların enerji, elektrik, kablo işlerini halledeceğiz yukarıda. Lambamızın biri artı, biri eksi. Şöyle kırmızı olan artı, siyah olan eksi. Ama bizim bu kablomuz ikisi de kırmızı. Artısını eksisini oradan ayarlayacağız. Çünkü siyah kablo bulamadık. Tekrar söylüyoruz. Yanmaz. Bağlantılarını bu şekilde yapacağız. Şuradan hemen şöyle sıyıracağız. Buradan sıyıracağız. Eriyen bant, bant kullanacağız. Üstünü bantlayacağız. Bu kadar basit. Arkasını da öyle yapacağız.
Evet.
Böyle. Şöyle yaptık. Artı eksi artı eksi. Necati abi. Enerji girişlerini de yaptık. Bunu şuraya bir yere sabitleyeceğiz duvara. Yerde olmayacak. Ver bak şöyle göstereyim. Şu klemensi şuraya bir yere monte edeceğiz ve yapıştıracağız silikonla. Şu ahşaba atabilirdim ama şu kablo biraz kısa geldi. Bu arka iskele tarafını bu şekilde yapacağız. İkisini bir... Tamam. Bunlar da arkalarımız. Şöyle. Sıyıralım şöyle. Heh. Nerede o kablonun ucu? Kesmedik mi onu? Kesmedik. Şu. Hemen onu da düzeltelim şöyle. Şuradan şöyle alalım. Bu da artımız. Necati abi. Şöyle yapacağız. Beraber gene. Nereye? Buraya.
Tamam. Buraya da aküden gelen kabloları. Artı eksi, tamam. Tamam. Evet abi, elektriği veriyor şu an. Enerjiyi. Verdik abi. Finale geldik. Evet abi, nasıl? Ben göremiyorum ama.
On numara.
Yerlerine baktım abi. Yavrum bir bak abi. Tamam. Bak abi. Tamam mı abi, hepsi yanıyor mu?
Tamam, on numara.
Tamam, eyvallah abi, sağ ol. Evet. Teknemizin su altı lambalarını taktık. Gece görünüşü bu şekilde. Şöyle. Bence on numara oldu.
Yavaş parmağa dikkat et abi.
Şöyle.